Merhaba Kalemşah T V izleyicileri. Bugün neredeyiz? Burdur'un mazisini belleğinde tutan Burdur Kent Belleği evindeyiz. Şimdi ben size güzel anılarını e, anlatmak üzere iki değerli sunucumu baş başa bırakıyorum. Birisi Büşra, diğerisi Sultan Nur. İyi seyirler efendim.
Merhabalar, ben sunucunuz Sultan Nur. Bugün Nilay Hanım'la beraberiz. Nilay Hanım, Kent Belleği Evi hakkında bilgi alabilir miyiz?
Piribaşlar ailesi tarafından on dokuzuncu yüzyılın sonunda e, yapılan konağımız iki bin yirmi üç yılında Kent Belleği Evi olarak Burdur Belediyesi tarafından açıldı.
Karşımda Mustafa Kemal Atatürk'ü görünce tüylerim diken diken oldu. Burada e, Ulu Önder Atatürk'ün e, Burdur'a geldiği, halkın hoş geldin Ulu Gazi diyerek bağrına bastığı, anlatıldığı odadayız. Tarihler altı Mart bin dokuz yüz otuzu gösterdiğinde çarşamba günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk Burdur'a gelir. Halk yoğun bir ilgiyle karşılar ve herkes onun burada kalmasını ister. Fakat Mustafa Kemal Atatürk işinden dolayı Antalya'ya gitmesi gerektiğini söyler. on iki Mart Antalya dönüşü Burdur'a uğrar ve on iki Mart'ta burada kalır. Saat on iki on beşte halkla beraber bir yemek yer ve ona Burdur muhallebisi ikram edilir. Bunlar da Atatürk'ün e, Burdur'a gelişini anlatan gaz-, gazetelerimiz. Bu görmüş olduğunuz kısım da Burdur'un milli mücadelelerinin olduğu kısım.
Dolaşmaya devam ediyoruz. Burada bir kardeşimiz var. Ee, kardeşimiz bize burayı anlatacak.
Merhaba, ben Büşra. Ee, Burada Bur e, Burdur'un e, antika mobilyaları, aynası ve e, konsolu var. Böyle çekmeceli. Burada da göze hitap eden tarihi Burdur koltuğu var. Burada da orijinal dokuma Burdur halısı var.
Dolaşırken bunu gördüm. Bu nedir?
<clears throat> Eskiden evler bununla ısıtılırdı. Burasına köz konulurdu ve böyle ısınılırdı.
Tam buraya gelmişken burada tarihi bir güzellik gördüm. Bu nedir?
Göstereyim.
Burası nedir?
Eskiden insanlar burada banyo yapardı.
Gerçekten çok ilginç. Burası ebeveyn banyosu muymuş?
Evet öyle.
Peki burası neydi?
Ee, burası yiyecek, içecek ve kozmetik ürünlerinin konulduğu dolaptı.
Eski günleri tekrar yaşar gibi olduk. Burada neler var, bize biraz bahseder misin?
Ee, burada da e, Burdur'un halısını dokumada kullanılan aletler ve günlük yaşamda kullanılan eşyalar var.
Burası da tarihi baş odamız. Burada Ali Ulvi Bey'den günümüze kadar olan milletvekillerimiz var. Burası da Sefa Apaydın'dan Türker Öksüz'e kadar gelen valilerimiz. Burası da Fahrettin Çiloğlu'dan Ali Orkun Bey'e kadar uzanan belediye başkanlarımız. Burası da edebiyatın kalbi, Burdur'a değer veren yazarlarımız yer alıyor burada. Burada da kalemiyle Burdur'a renk katmış diğer yazar ve şairlerimizi görebilirsiniz.
Şimdi de burada kanalımızın sahibi Burdur'un Kültür ve Turizm Bakanlığı Halk Şairi Hüseyin Bey'in standına geldik. Sizlere buradan güzel bir şiir okuyalım. Şimdi size Burdur'u anlatan bir şiir okuyacağım. Şehrimin gülleri bülbüle meftun. Rüzgarda sallanır, kokar mis gibi. Dağ bayır yolları düldüle meftun. Dimdik yokuşlardan çıkar mis gibi. Ocakları yanar, dumanı tüter. Ateşin közünde yemekler pişer. Yufkalar, börekler sinilerden taşar. Kokusu etrafa çöker mis gibi. Gurbetten sılaya hasretin artar. Zaman terazisi ömrünü tartar. Senden uzak, uzak olmak ölümden beter. Dallarında kuşlar öter mis gibi.
Ayrıca burada şairimizin tarihteki Leyla ile Mecnun'u anlattığı bir tane şiir var. Ben de onu okumak istiyorum. İçinde saklıydı derin bir sızı. Aşkın sırlarına varmıştı Leyla. Belki de silinmez kutlu bir yazı. Halini kalbine sormuştu Leyla. Çöllere düşüp de aşkı ararken, kum yığılı dağlar onu yorarken, ıssız köşelerde hayali kurarken, Mecnun'u derinden sarmıştı Leyla.
Feke yöresinin başkenti olduğu için e, kent evimizde de yöresel kıyafetlerimiz vardır. Burada da yöresel çal- çalgılarımız bulunmaktadır. Cura, sipsi, kabak kemane. Burada da halk kültürümüz, folkloru anlatan görseller var. Burası da kent belleği merkez, merkezimiz. Burada da Burdur hakkında çıkan gazetelerimiz var. Burası da belediyenin faaliyetlerini, çalışmalarını anlatan belediye bölümü. Burada da tarihe ışık tutan hanlarımız var. Burada da Burdur'un mimari yapısını anlatan bir bölüm var. Burdur nasıl mimari yapıya sahip buradan anlayabiliriz. Burdur'un olmazsa olmazı düğünleriniz, düğünlerini anlatan bir bölüm. Okulların spor faaliyetlerini anlatan siyah beyaz resimler. Burası acıların, hüzünlerin olduğu bir bölüm. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında olan depremi anlatıyor ve depremden sonraki e, olayları anlatıyor fotoğraflar. Mesela e, bin dokuz yüz yetmiş bir depremi sonrası kurulan çadırlar, çaresizlik. Burası da Burdur'da yaşanan doğal afetlerin anlatan bir bölüm. E, seller, su taşkınları, yangınlar, depremler.
Şimdi de Burdur'un zaman tünelinde biraz seyahat edelim. Bakalım arkadaşım bize neler anlatacak.
Ee, burada e, Burdur'un ilk çağlardan günümüze kadar gelen e, zaman tüneli var. Burdur Doğa Tarihi Müzesi'ndeki fosilleri görebilirsiniz. Buradan Sagalassos ve e, Kibira antik kentlerimizden bilgiler edinebilirsiniz. Burada da e, Burdur'daki Selçuklu ve Osmanlı e, dönemlerinden eserler görebilirsiniz. Ve burası da işin can alıcı noktası. Burada Burdur Şeker Fabrikası'nda yapılmış özel e, Atatürk baskılı şekeri görebilirsiniz. E, burada da araştırmacı ve gezginlerin gözüyle Burdur'u anlatan standımız var. Zaman içinde belediyemizin yaptığı hizmetleri görebilirsiniz.
Buraya girince mis gibi bir ekmek koktu. Ne dersin?
Burada bizim olmazsa olmazımız yufkanın yapıldığı yer var. Her ne kadar sembolik olsa da insanı rahatlatan bir görüntüsü var. Burada da görmüş olduğunuz gibi Burdur'un lezzetlerini anlatan bir yer var. Poğaçamız, simidimiz, hamursuzumuz ve niceleri var.
Tarihi bir dokuyu görünce, şuradan girince biraz eskilere gittim. Ne dersin?
Tarihi Burdur evlerinde avlu bulunurdu. Atlarla bizim geldiğimiz kapıdan buraya girerlerdi. Bu köşede de su kuyusu bulunurdu. Şu an e, burada tam belli olmuyor ama e, duvarda bazı halkalar bulunurdu ve e, avlu bu e, bu halkalara meşaleler konularak aydınlatılırdı.
Şu anda bulunduğumuz yerin havadan drone çekilmiş görüntüsü. Gerçekten görülmeye değer güzel bir yer.
E, buraya gerçekten gelip görmek isteyenler için Kent Belleği evimiz Oluklar altında Hatip Hoca Caddesi'nde Mısırlılar Evi'nin karşısındadır.
Evet, biz gö- gezdik, gördük. Gerçekten gezilesi ve görülesi bir yer.
Hepinizi mutlaka bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.